Evet arkadaşlar merhaba.
<laughs> Sen girdin.
Şimdi
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gözümüz kapalı resim çizme yapacağız. Burada ne çizeceklerimiz var. Hemen çekelim o zaman.
şöyle mi yapıyoruz?
Uzatmayalım.
Buradan çekiyoruz. Sen oradan çiziyorsun, ben buradan çiziyorum aynısını.
Evet.
Tamam, o zaman kim çekiyor o zaman?
Ama gözümüz kapalı.
Sen çek o zaman, başlayalım.
Bilmiyorum, fark etmez. Tamam. 5 tane çekeceğiz.
Gözümüzü kapatıyoruz. Kaç tane çekebilirsek hemen seri bir şekilde başlayalım.
Tamam. Hemen bir tane çektim.
Ve gözümüzü açmadan çizeceğiz. Ne bu?
Çiçek geldi.
Çiçek.
Çiçek.
Gözümüzü kapatacağız, çizeceğiz. Çizdikten sonra göstereceğiz.
Evet, göstereceğiz.
Tamam mı? Hangisi daha iyi olmuş diye.
Evet. O zaman tamam, hazırsın.
Evet. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Başlayalım. Çiçek. Çiçek, çiçek. Ne çiçeği olduğu fark etmez. Çiçek işte. Şöyle. Hop, hop. Galiba şöyle yaprağını da yaparsam tamam olur. Benimki tamam. Hazır olduğunda ben açıyorum gözümü.
Tamam, benimki de tamam. O zaman ben de açtım.
Tamam.
Yalnız ben yerleri de tutturmuşum he.
<laughs> Tamam. Gösterelim kameraya.
Hangisi daha güzel?
Evet. Anne de bizim şeyimiz olsun. Hakem, jüri.
Kameramanımız var. Bu mu?
Hangisi? Ha, sağda. Ha, benimki daha güzel gibi geldi halbuki ama. Neyse. Hafiften gönlümüz kayıyor olabilir. Sıkıntı yok.
Şöyle şunu da alalım.
Şu an 1-0 öndesin peki.
Evet, bu sefer sen seç.
Seçiyorum. Hop. Kalem.
Kalem.
Kalem. Ne tür olursa olsun.
Kalem.
Önemli olan bir kalem olması. 3, 2, 1, kayıt.
Tamam, 3, 2, 1, başla. Kayıt değil, başladık.
Şöyle bir de silgisini yaptığımızda tamamım. Çok hızlıyım ya. Oo. <laughs> İlginç bir kalem olmuş.
<laughs>
Gösterelim.
Hangi kalem? Yine mi?
Biraz ilginç bir kalem olmuş benimki.
<laughs> Şurası ne acaba? Bir göster.
Kaymış kaymış.
<laughs> Şurası.
2-0 oldu. Olamaz sayın seyirciler. 2-0. Farka gidiyor bu maç. Bu arada kağıtlarımız daha önce kullanmış olduğumuz kağıtlar. Bir tarafında yazıcıdan çıktı aldığımız kağıtlar, arkaları, yani yeni kağıtları boşa harcamıyoruz. Geri dönüşüme kazandırıyoruz.
Tekrar kullanmış olduk.
Tekrar kullanmış oluyoruz.
Evet, bu arada ben çektim, arada elma çıktı.
Haydi bakalım. Elma.
Kolay.
3, 2, 1, başla.
Hiç zorlardan çıkmadı daha. Benim şöyle kolay bir çizimim var. Evet, benimki bitti.
Benimki de tamam.
Ama ben açtım bile bu arada.
Ya sen gözün açık mı yapıyorsun?
Hayır.
Allah Allah. Benimki niye kayıyor?
Ben zaten normalde de güzel çizdiğim için.
Ben de güzel çiziyorum normalde. Bakalım jürimiz bu kez hakemimiz ne karar veriyor? Hiç belli olmaz. Benimkini mi seçti? Oho! <laughs>
<laughs> Evet.
Bence benimki değildi ama olsun.
Olsun.
Jürimiz bu sefer bana torpil yaptı. Sıkıntı yok.
Evet, hemen kağıtlar.
2-1.
Bu arada kaç tane çekmişti? 3 tane çekmişti.
Şöyle biraz karıştıralım.
Şimdi sıra sende.
Hop. Gözüm kapalı çekiyorum.
Ben karıştırmıştım ama sonuçta tahta kalemiyle yazdığımız için gözükebilir.
Gözüm kapalı çekiyorum bunu da. Hop.
Evet.
Ev. Uf. Bu birazcık zorlayacak.
Bence bu da zor değil.
Ben kağıdımı yan tutayım da öyle çizeyim. Daha güzel çizebilirim.
Tamam. 3, 2, 1. Başla.
Başlayalım. Şimdi burada. Tamam.
Allah nerede?
Tamam mısın?
Evet.
Açalım. Oo, baca bile var sende. Bende yokmuş.
Evet.
Ama fena olmamış. İkisi de sanki.
Kiminki hakem? Benimkine gitti.
Evet, ikisi de fena durmuyor.
Sıra bende mi çekme sırası? Şöyle ben de gözümü kapatıp çekeyim.
3-1 mi oldu durum?
Galiba. Saat.
Saat, duvar saati veya kol saati. Saat işte.
Evet, istediğin saat.
Tamam, herkes istediği saat. Hazır mıyız?
Evet, ben başlıyorum.
Başlayalım. Şimdi saat için oh, bunun numaralarını falan nasıl yerleştireceğiz ki?
Benimki bitti. Benimki bitti. Sen zor tür mü yapıyorsun?
Hı.
Bu arada benimki böyle.
Tamam.
Evet, açabilirsin.
Kaymış bu ne?
Evet, peki benimkine bakar mısın?
Ana!
Evet, sonuçta böyle de saat var.
<laughs> Dijital saate karşı analog Roman rakamlarıyla yazılmış bir saat.
Ben doğrusu bundan daha iyi anlıyorum saati.
Hmm,
Benimkine gitti. Benimki değil mi?
yine mi? Ama benimki zahmetliydi.
Evet, şöyle yeni kağıtlarımızı alalım.
Sadece biraz kaydırmışım. Şu an durum kaç oldu? 4-1. Oo, fark yedik.
4-1. Evet.
Hadi bakalım.
Kazandım. Sadece bir tanesini kazandım.
Çekelim. Ben mi çekiyorum bu sefer?
Evet.
Çekiyorum. Gelsin. Ne geldi? Bardak.
Bardak.
Çay bardakları, su bardakları, yemek takımları.
İstediğin bardak.
Gelsin bakalım. Hadi 3, 2, 1 başlayalım. Şöyle ince belli bir çay bardağı yapalım.
Ben bu arada bitirdim, açtım bile.
Hop. İçine çay da yapayım mı?
Yok, gerek yok. Ben açtım. Benimki kolay.
Benimki çay bardağı, ince belli.
Yine benimki.
Yine mi? Bence daha fazla uzatmayalım bu yarışmayı.
<laughs> Neden?
5-1 oldu zaten. Buradan kapanması imkansız. Hadi son bir tane daha yapalım. Kazanan belli ama bu da eğlencesine olsun. Çek bakalım.
Ya zor bir şeylerden çıksın artık ya. Hep kolay çıktı.
Hepsi zor ne? Kolay mı? Baksana ince belli çay bardağı altı kırık.
Ya arkadaş normal ya.
Demek ki şurayı kaydırmasaydım çok güzel olacaktı.
Zor şeyler de çıkar. Zor şeyler de yapmıştım ya. Onlar çıksın. Ay, aldım. Şemsiye.
Tamam, hadi bakalım. Başlayalım.
Ya burada daha yapsak mı ya? Ben zor şeylerin de gelmesini istiyorum.
Bu benim için kolay. 3, 2, 1.
Benim için de
Hazırsak başlayalım.
takım adı neyse.
Bunu şöyle bir Tutma yerimiz de olsun. Tamam mı?
Ben de açtım şöyle.
Aslında bunu detaylandırabilirdim ama hiç gerek duymadım.
Ben de böyle yaptım.
Tamam, çevirelim. Galiba son sayıyı aldım gibi geliyor bana ama.
Evet.
Evet, son sayıyı aldım. Eğlencesine de olsa aldım. 5-2 oldu durum. Son bir tane daha bitiyor. Ne gelirse şansımıza. Çekiyorum, çekiyorum, çektim.
Zor gelsin. Ben açayım.
Açamadım.
Ben açayım.
Tamam, bu sondu.
Evet, zor geldi. Araba.
Araba. Aa, arabanın nesi zormuş.
<laughs> Gözüm kapalı.
Şöyle yan çevireyim. Ha. 3, 2, 1 başlayalım. Hop hop. Şöyle eski model bir araba yapayım ben. Şöyle tekerlerimiz. Abo, kaybettim, yerimi kaçırdım. Galiba şuradan çizsem kurtarır. Hı. Oo, detaylar da geliyor.
Camı yanlış yere yapmışım.
Olsun. Bakalım hakem ne karar verecek.
Bence seninki.
Hop. Bilemiyorum. İkisi de ayrı ayrı güzel. İkisi de ayrı ayrı muhteşem.
Şu an hakem daha cevap vermedi.
Hakem de kararsız kaldı şu anda. Eşitlik var galiba. <laughs> Dostluk kazandı bu son turu galiba.
Evet. Evet, beraber olduk.
Çak o zaman, çak çak çak. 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 Ama normal maçı kaybettik.
Evet.
5-2 kaybettik normal maçı.
5-2 mi oldu?
Hı hı.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videoya 100 izlenme 10 beğeni gelirse devamını da çekeriz. <laughs> Olur mu?
Evet.
Bunu ben şimdi hesaba kattım.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.